Öğrenci takibi hizmeti verdiğinizden bahsetmiştiniz. Bu hizmeti nasıl veriyorsunuz peki?
Tabii ki. Aileler öğrencileriyle ilgili evde bayağı bir öğrencinin huzursuzluk çıkardığını görüyorlar. Ailelerin cebinden para çaldığını tespit ediyorlar. Ve derslerinde çok büyük bir düşüş oluyor. Bundan dolayı aile bize geliyor. Benim evladım işte derslerinde zayıflama var, cebimizden para çalıyor, okula gitmiyor diyor. Biz de öğrenciyi sabah evden çıkıp gece eve girene kadar dışarıda takibini yapıyoruz. Kendisinin alkollü mekanlara gidip gitmediği, alkol kullanıp kullanmadığı, sigara kullanıp kullanmadığı, bu ve buna benzer konularla ilgili takip ediyoruz. Bunlarla ilgili herhangi bir olumsuzluk olursa, sigara kullanması, alkol kullanması, okul dışı arkadaşlıklar edinmesi durumunda bunları öğrenci bize takip ettiren kişiye bildiriyoruz. Tabii ki burada anne baba, bazen dede, bazen halalar, dayılar, çok farklı aile bireyleri öğrencinin takibini isteyebiliyor. Abisi, bazı durumlarda kardeşleri de geliyor. Ondan dolayı bu tür hizmeti veriyoruz. Öğrencilerle ilgili sıkıntı olduğunda tabii ki şahıslar